Çiğdeydi ya. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni videoma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yoğurt mayalayayım diye tencereme indirdim. Ateşimi de yaktım. Şöyle süt kesem var benim. Ben bunları dikiyorum. Sütü bunlardan süzüyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diye on kilo aldırdım. Hani pişirmişken çok olsun diye. Hem de yakında da yoğurdu üyütmedik. Bismillahirrahmanirrahim. Akşam aldıydık, inşallah kesilmemiştir. Sütümün birazını böldüm. Onu da gölemez yapam diye. Kapağını da kapatan, bu burada kaynasın. Sütü bir şey almış gene. Hem yoğurdu üyüdem hem gölemez yapam sizlerle beraber. Birazcık marulum var. Ee, onu da diken, çapalayam da. Kışın yenir marul, kısır, güzel olur. Hem dürünüp de yemesini seviyoruz biz, hem kısırını seviyoruz. Bahçede olduktan kere hepsi seviliyor. İyi bir varmış o.
Çok çok.
Ana pek güzel olmuş maşallah. Ana. Yetersiz olmuş. Güzeline bak sen. Böyle dikiyoruz. Benim çıkmadı buradan. Çıksaydı bu kadar büyüyecekti. Böyle ekiyoruz biz. Çıkıyor. Çıktıktan sonra dikiyoruz. O zaman güzel durur. Eğer sizler de öyle yapmak isterseniz, hani marulumuz çıktı değil mi mesela? Onu oradan kaldırıp e, kenarına diktiğimiz zaman daha güzel duruluyor. Dikme marul oluyor. Hani pazardan alma gibi oluyor. Direkt böyle olduğu zaman fazla dürülmüyor. Benimki büyüseydi işte böyle olacaktı. Büyümedi. Elimde baskı vardı. Ben abi böyle kodumu durdururum. Burayı boş koyduydum zaten. Şu soğanı yolam da.
Görmüyor musun?
Heh.
Görmüyor musun? Dursun. Kıçını yersin.
Ya yormayın.
Görmüyor.
Bismillahirrahmanirrahim diye şöyle baskıyla dikem.
Tütün önceden elimizle dikerdik böyle, biliyor musun?
Ne?
Ya ya tütünü diyorum be. Yan baskı vururdu.
Rüzgar çok esiyor.
Yan baskı vurmazsa tütün tutmaz derlerdi. Rüzgar çok eseceğim. Sütü taşırırız. Hem sütü pişir hem bunu et. Yıllardır böyle yaparız biz. Marullarımızı diktiğimiz yerden, ektiğimiz yerden göçeriyoruz. Göçerdikten sonra kıyına kenarına dikiyoruz ya da başka bir yere. Nereye dikeceksek. Daha güzel bir sonuç elde edelim diye. Dürülüyor o zaman güzel. Göbekleniyor. Bu tarafını bir dikeyim, bir de o tarafa geçeyim. Şimdi tütünü diktik ya İlyas.
Hı.
Şuraya ayağımı koyayım. Tütünü baskıyla diktik ya.
Hı.
Yan baskıyı vurduk ya. Şu çizgi atılırdı.
Evet.
Allah. <laughs> O kaç dedin sen?
Or oradan hava alıp kurur diye.
He. Neydi o günler?
Kurumasın diye geri kapatırsın bunları.
Şimdi makineye dikiliyor. Kurumasın diye kapatılırdı. Doğru, haklısın. Çok güzelmiş, sağ olsun. Abam buraya erkeğe ekmiş herhalde.
Şey, bahçeye mi ettim dedi, bir şey dedi ya.
He, şeye, çeşmeye.
Şey meydana, meydana yok yok. Damlamanın karığına.
He. Evet bana komşu dedi. Sen sevgi dedi, damlamanın karın atıverseydin ya dedi.
Hmm.
Orada güzel oluyor dedi. Gel bir sonra geliyor. Hiç çıkmadı benim, baksan ya. Çıkanları da ellemeyeceksin şunları. Büyür o arasında. Üzülüyordum. He?
Büyüyünce yeterdi o bize.
Yeterli de. Şimdi bu çabuk gelişir biliyor musun? Ayağını koymayınca yetişilmiyor. Gel sen dikiverir misin?
Hı hı. Burası tarafı ben dikeyim.
Tamam.
Sen hangi tarafı dik? O seyreklerin içine bir ay dik.
Dikiyorum dikiyorum. Sen de diktin mi elini tutuyorsun?
Elle mi?
He.
Elle ben yirmi sene dikmişimdir.
Onu demiyor.
He.
Erkekler hep karıkçı oldu ya.
Yo, hem dikerdik hem karış çekerdik.
Genelde karık çekerdi. Akşama da çift sürer gibi.
Hı hı.
Heh.
Karık da çok çektik, tütün de çok diktik.
<laughs> Şimdi he, şimdi iyi değil mi?
Elle. Dizle, dizlerimiz çürüdü.
Şu havalarını aldırayım. Heh. Tamam. Ha sen de dik gari.
Terelerim güzel oldu.
Evet.
Terelerim güzel oldu. Bu tarafına dikme İlyas Gali.
Maçı Maydanoz çıkaramamışım maçı.
Ha, bizim pek güzel çıktı demedin mi?
Ben hiç çıkmadım.
He?
Ben hiç çıkmadım diye maçı ben.
O tarafına dikem, o yanı boş.
Tamam. Şuraya gidelim.
Bitti mi?
Hepsi bitti.
İyi, sulayam gali.
Boru. Nerede boru?
Dereotu da çıkmış.
Hı?
Dereotu da çıkmış.
Hı.
Örten bunu
Marula iyi ver suyu.
veriyor.
Dibine insin. Köküne. Hangilere ver.
Taşıyormuşmuş ama. Taşıyor dedi. Taşmaya durmuş. Taşırırsak zebil oldu her. Biraz daha ayırdım. Gölemez edeceğim diye.
Ocakta çabuk pişiyor. Şimdi sütü iyi kaynatırsak o zaman yoğurdu iyi tutuyor. Onun için yarım saattir kaynıyor. Kaynadı galiba. Bunu alam galiba. Bayağı kaynadı. İyi. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bir elimle yaprağına, bir elimle ipi. Şöyle tencereme bir katayım. Bu şekil üstüne kayacak şimdi sıcak bak.
<laughs>
Teneke koydum ya altına. Fazla bitmemiş.
Büyük teneke koysan hiç bitmezdi herhalde.
Birazını da ayırdım.
Bir şey, bir şey daha gelir o.
Gelir.
Yapacağım.
He, onu içeriden saklama kabı getireyim ona katayım. Şişe yok da İlyas. İşte o şeyi ters koydun ya sen. Ondan bek konmuyor tencere.
Hmm.
Şunu öyle koyduğun zaman ters olunca e, süt dibine bitiverir.
Tamam, çevir.
Böyle teneke koyduğumuz zaman bitmez. Süt türleri dibine çabuk bitiyor. Hele sütlaç yaptığın zaman daha çabuk bitiyor. Heh. Bismillahirrahmanirrahim diye. Şimdi alakoyduğum sütü de katayım. Bu çiğ pişkin değil, çiğ süt. Başka videomda var zaten gölemez yapımı benim. Bir kilo bu süt. Ölçtüm, ölçüsü var bunun. Şimdi bu burada kaynayacak. Tam kaynamayacak. Isınak olsun bu. Biz de o arada hemen tenceremi içeri koyup geleyim ben. Ee, sütüm bir yandan da soğuya olsun. Onu da yoğurt mayalayacağız. Bunu içeri götüreyim. O da orada ısınak olsun biz gelesi. Kapağını kapatan da taşmaz hemen o.
Sütüm tam ısınmadı. Ben de o arada hemen ekmeklerimi kırıklayayım. Bu da dışarıda gevremiş. Tam yarım yuka. Yarım yuka fazla değil. Ben bir yukayı ortadan bölüyorum ya. Bir kiloya o kadar. Çok katıldım olmaz. O zaman sert olur. Dur çekil bir çekil bir çekil bir. Senin yiyeceğin bir şey değil o. Gevrek ekmeği nasıl yiyeceksin sen?
Mamasını yememiş.
Yemiyor o.
Hadi onu yedi.
Ona karmış gali. Yağ çörek yiyecek. Yağlı çörek.
<laughs>
<laughs>
Cuma günü değişik mama alacağım ben.
Şöyle ekmeğimi de kırıkladım. Şöyle bir yaklaştırayım ya. Ne ince ne kalın. Bu yeterli böyle. Gevrek ekmeği yemeyi pek severim. <laughs> Hemen sütüm de iyice ısındı, ısınmaması gerekiyor.
Bulut gel bulut.
Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bu gölemezi yapmadıysanız yapın. Ee, önceden bunu bizim yaşlılarımız e, yemek niyetine yerlemişmiş. Banana. Tabii bizler şimdi hani katık bol bunu kaşıklamalık tatlı niyetine yiyoruz da önceden öyle değilmişmiş. Ben bunu büyüklerimizden öğrendim. Çocuklar da çok seviyor. Süt aldık mı mutlaka yaparız bunu. Ee, hemen bir gölemez yaparız. Kaşıklaması da güzel olur. Ekmeğine yemesi de güzel olur. Nasıl tercih edersek. Kaynasın bakalım uslu uslu burada.
Hemen bir iki dakika daha kaynasın. Ondan sonra indireceğim. Kaynıyor kaynıyor. Altında teneke var ya.
Hı hı.
Usul usul kaynıyor. Hı. Coştum da taşıyor.
Hı.
Baksana coştu ha. Demin sütü taşırıyormuşmuşum. Marulumuz da örtem. Nasıl diktik. Şöyle hemen kaynadı galiba. İndiren bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, eğer süt katmak istemezseniz, e, süt demişim. <laughs> Benim dil bazen çok sürücüyor. <laughs> Şeker katmak istemezseniz katmayabilirsiniz. Böyle de tüketebilirsiniz. Ama e, şeker katacağım ben. Şekerli de güzel oluyor. Bir çay, bir su bardağı yeter buna. Bir su bardağı şeker yeterli gelir. Şöyle göz kararı. Ben alışkınım ya sürekli yaptığım için. Biliyorum tadını tuzunu hani kararını. O şeker ona yeterli gelir. Bir kiloya bir su bardağı katmış olduk yani. Hemen azıcık eriyiversin. Hemen sıcak erir zaten. Eğer bir kilodan yapmak isterseniz e, bir, bir bardak şeker, yarım yuka, bir kilo süt yeterli geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kere dibine bitirmek.
Kıvamı şu şekilde. Ne koyu ne duru yapmak isterseniz şöyle göstereyim. Kıvamı bu. Böyle yapabilirsiniz. Bu hazır. Söylediğim gibi şekersiz de yapabilirsiniz. Hani şeker katmadan da yapılıyor. Şekerli sevmiyorsanız sadece ekmek ve sütle de yapılıyor. Öyle de güzel oluyor. Böyle de güzel oluyor. Çok eski bir tarif. Bu da hazır. Sütümüz soğumuştur. Yoğurdumuzu da mayalayalım. Şöyle hemen sütlerim soğudu. Ee, tam soğuk değil. Şöyle mesela elimizi yakmayacak şekilde geldiği zaman mayalayabiliriz. Ee, ben üstünün kaymağını alıyorum. Ee, çocuklar da seviyor sabah kahvaltıda, biz de seviyoruz. Kaymağını almadan da öğütebilirsiniz. Ben yoğurtlarımı bu şekilde öğütüyorum. Kaymağını alırım. Bu sabah kahvaltıda çok güzel oluyor. Onun için alıyorum. <laughs> Şimdi kaymağını aldık. Yoğurtlarımızı öğütmeye hazır. Şöyle hemen yoğurdum biraz ekşi. Kaşığımın ucuna tuz katıyorum. Şeker de katılıyor, tuz da katılıyor. Fark etmez. Ne istiyorsanız onu katın. Ben ikisinden de denedim. Zaten yıllardır yoğurtlarımı kendim öğütürüm ben. Hazır yoğurt yemediği için çocuklar hep bu şekilde öğütüyor. Şöyle biraz çırparız. Yoğurt suludu, susuz da fark etmez. Damızlığı zaten inekçilerden aldım. Yoğurdum kalmadıydı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle bir kaşık alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki kaşık kattım buna. İki kaşık da buraya katalım. Normalde bir kaşık yeter bu kavanoza. Ben tutmaz diye damızlığımı her zaman çok katarım. Öyle bir şey de olmadı çok şükür şimdiye kadar. Sütü az pişirdiğimiz zaman tutmuyor. Eğer sütü az pişir, çok pişirirsek yoğurtlarımız güzel mayalanır. Mayası karışsın diye karıştırıyorum şöyle bir kere. Bu tamam. Şöyle bunu kapağı olmuş. Şunu kapıya vereyim ağzına. Tenceremin kapağını da kapatayım.
Şöyle buna büyük bir battaniye getirip e, battaniye de örtüyorum. Böyle bir bununla olmaz. Bu burada mayalanır. Yoğurtlarımızı yüklüydük sizlerle beraber. Ertesi gün oldu. Dolaba kaldırdım ben yoğurtlarımı. Hatta İbrahim de kavanozu bölmüş. <laughs> Taş gibi tutmuş. Size de göstereyim. Gece ekmek yemiş herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da dolapta bekledi iki üç saat. İbrahim yoğurda dayanamaz. Tıkır diyordu bunlar da. Ben de diyordum İbrahim işliyor acaba diye. Hemen açıvermiş, dolaba kaldırdıydım yoğurdu. Ee, dün öğüttüydük yoğurtlarımızı. Ee, akşam açtım, dolaba kaldırdım. Şöyle şunu da kenarına bölen mi? Gelin buyurun hadi bölen. Bismillahirrahmanirrahim diye. Bakın yoğurtlarımızı böyle öğüttüğümüz zaman çok güzel tutar. Sizler de deneyebilirsiniz. Kenarına eğilir. Oradan da suyunu alırız. Suyunu dökmem ben. Bardağa katarım, içerim. Ya da hamur işlerinde kullanırım. O zaman da güzel olur. Çay demlettim. Gaten de içen mi? Yoğurdumuzu dolaba bir kaldırayım. Hemen. Hemen şöyle çayımı da katayım. Çay bugün bulanık olmuş. Bunu da söyleyeyim. Herhalde kettle'da kireçlenmiş. Bulanık da olsa içeceğiz bu çayı. Sevgili takipçilerim. Çayımız hazır. Videomuzu dün başlattıydık. Ee, bugün yoğurtlarımızı da açtık. Ee, dün gölemezimizi de yaptık. Marullarımızı da diktik. Sizlerle birçok iş yaptık gene. Sevgi dünyasında iş bitmez. Ee, videolarıma bir beğeni yapmadan geçmeyin. Abone olun. Abonelik ücretsiz. Sizden bir ücret gitmiyor. Hoşça kalın. Sevgi dünyasında kalın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz inşallah.